Hunt Group Medya'dan herkese selamlar. Bugün herkesin merak ettiği G on iki yivsiz av tüfeğini inceleyeceğiz. G on iki adından da anlaşılacağı üzere on iki kalibre bir av tüfeğidir. Ürünümüzün dipçiği ve el kundağı polimer olup hepimizin bildiği G üç piyade tüfeğini birebir anımsatmaktadır. Ürünümüz yarı otomatik gazlı sistem çalışma prensibine sahiptir. Ürünümüzün alt ve üst gövdesi yedi bin yetmiş beş serisi alüminyum olup üç nokta yedi kilogram ağırlığındadır. Ürünümüz kutu içerisinde sizlere iki adet beşli, bir adet onlu şarjör ile gelmektedir. Ayrıca tambur şarjör ile de uyumludur. Ürünümüzün gez, arpacık ve kırma kolu hepimizin bildiği piyade tüfeğini anımsatmakta. Ayrıca alt gövdenin pimli yapısı ve emniyet sistemi de yine akıllara piyade tüfeğini getiriyor. İşte karşınızda G on iki. Yılların tüfeği artık sizin.